Az evvel, yani bir önceki bölümümüzde gelişimsel rehberlik yaklaşımını değerlendirmiştik. Gelişimsel rehberlik yaklaşımının da günümüzde benimsenen rehberlik yaklaşımı, diğer bir deyişle rehberlik modeli olduğunu söylemiştik. Şimdi kapsamlı gelişimsel rehberlik programlarını değerlendireceğiz. Bu değerlendirme gelişimsel rehberlik yaklaşımının altında bir alt başlığı olarak yapacağımız değerlendirme olacak. Öncelikle içeriğine gelmeden önce şunları ifade etmem lazım. Şimdi bunun adı kapsamlı gelişimsel rehberlik programı olduğu için sanki gelişimsel anlayıştan daha geniş, daha kapsamlı bir şeymiş gibi algılandığı olur. Oysa ki öyle değildir. Gelişimsel rehberlik modeli rehberlikte felsefe, genel bakış açısı, genel benimsenen modeldir. Kapsamlı gelişimsel rehberlik programı ise gelişimsel anlayışa uygun olarak hazırlanan bir rehberlik programıdır. Yani bir nevi şöyle bir benzetim yapılabilir. Gelişimsel rehberlik yaklaşımı bir dindir. Genel öğretileri olan bir yaşam felsefesi, bir din, bir bakış açısıdır. Kapsamlı gelişimsel rehberlik programı ise bir nevi bir mezheptir. İşin pratik boyutunu, işin somutta bir programla beraber nasıl nelerin yapılacağını bize anlatır. Evet, kapsamlı gelişimsel rehberlik programı az evvel de söylediklerimden anlaşılacağı gibi gelişimsel anlayışın uygulamaya dönük yönü, pratiğe dönük yönüdür. Arkadaşlar bu programın diğer bir adı tanıdık gelebilir sizlere. K12'dir. Yani kapsamlı 12. Programa böyle denmesinin sebebi de okul öncesinden lisenin sonuna kadar yapılan çalışmaları kapsamasından kaynaklanır. Artık arkadaşlar bunun ışığında özellikleri değerlendirmeye başlayabiliriz. Kapsamlı gelişimsel rehberlik programı okul rehberlik programı değildir. Bu programın yalnızca bir parçasıdır. Çünkü her okulun rehberlik programı kendine özgüdür. Kapsamlı gelişimsel rehberlik programı da bir ek olarak uygulamaya devam eder. Programda şaşırtıcı olmayacak şekilde uzmanlık gerektiren faaliyetler okul psikolojik danışmanları tarafından sürdürülür. Uzmanlık gerektirmeyenlerse sınıf rehber öğretmenleri tarafından sürdürülür. Sınıf rehber öğretmeni bu faaliyetlerde yönergelerle sınırlıdır. Arkadaşlar, kapsamlı gelişimsel rehberlik programlarında Yıl içerisinde yapılacak etkinlik sayısı öğretim kademelerine göre artar. Yani şöyle örneklendirebiliriz. Örneğin okul öncesi dönemde 10 etkinlik sunulur bir yılda. Örneğin ilkokul düzeyinde 14 etkinlik sunulur. Ortaokulda 16 etkinlik yapılır. Öğretim kademelerine göre artar. Bunun çeldiricisi arkadaşlar sınıf düzeyine göre artar diye sorularda karşınıza çıkabilir. Oysa ki gördüğünüz gibi öğretim kademesine göre artmaktadır. Programın içeriği danışmanın görevlerinden daha önemlidir. Çünkü biz göreve değil hedefe yani amaca yöneliriz. Ve bir de son olarak burada yazmıyor ama ben ekleyeyim. Arkadaşlar kapsamlı gelişimsel rehberlik programları yaşamın tamamını kapsayamaz. Yaşamın tamamı gelişimsel rehberlik modeliyle ancak kapsanabilir. Oysa ki bu bir rehberlik programıdır. MEB'in uyguladığı bir programdır. Bundan dolayı buradaki çalışmalar okul öncesinden lisenin sonuna kadar sürdürülen faaliyetleri kapsar.